Günaydın Feride.
Günaydın.
Oğlum sen işe gitmiyor muydun?
Tamam Handan Hanım, emriniz olur. Görüşürüz prenses.
Feride Hanım, sizin saatten haberiniz var mı?
Dün gece geç yatmıştım, uyanamadım.
Zeynep, sen Elif'i odasına götür.
Peki Handan Hanım. Hadi canım.
Ben kalmak istiyorum ama.
Söz dinle Elif'ciğim.
Hı hı.
Buyurun Feride Hanım, bugüne kadarki çalışmanızın karşılığı. Artık Elif'in dadısı değilsiniz.
Anlamadım.
İşinize son verildi. Bu zarfın içinde de bizi mazur gösterecek kadar bir miktar var.
Zarfa gerek yok. Sadece nedenini öğrenebilir miyim?
Elif'e dil bilen bir dadı buldum. Size gerek kalmadı.
Peki Handan Hanım. İzninizle eşyalarımı toplayayım. Zeynep.
Güle güle. Keşke böyle olmasaydı. Feride, seni hiç unutmayacağım.
Feride abla.
Ben de seni. Elifciğim.
Gitme Feride abla, ne olursun gitme.
Gitmem lazım ama Elifciğim.
Gidersen çok ağlarım. Ne olur burada kal. Benimle kal.
Zeynep, Elif'i getirir misin?
Hadi Elifciğim.
Lütfen Elifciğim, hatırım için.
Hayır, hep odama git diyor babaannem. Ben de seninle geleceğim.
Ne söylüyorsam onu yap Zeynep.
Hadi gel canım. Hadi.
Çabuk Elif'i odasına götür.
Hadi, hadi lütfen Elifciğim. Hadi.
Feride Hanım. Kızımı üzmeyin lütfen.
Feride abla.
Canım. Nasılsın bakalım?
Ah Ferideciğim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç hadi içeri.
Artık bizimle mi kalacaksın Feride abla?
Evet anneciğim, bizimle kalacak.
Beni yeniden kabul ettiğiniz için sağ olun.
Aa.
O nasıl söz kızım? Burası senin de evin.
İnsanın gidecek bir yeri olduğunu bilmesi çok güzel.
Anne çişim geldi.
Tamam canım.
Sen otur, ben hallederim kızım. Gel.
Çabuk anneanne ya, çok sıkıştım.
Koş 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 koş.
Handan Hanım neden ayrılmanı istedi Feride?
Ömer Bey'le aramızda bir şey olduğunu sandı.
Aa, delirmiş mi bu kadın? Ömer Tekiner'le sen. Olacak şey mi ya? Feride? İşin aslı var mı?
Kafam öyle karışık ki.
Yapma Feride, gözünü seveyim ya.
Yılmaz'la düşmanlığını biliyorum. Ama bana o kadar sıcak davrandı ki. Hata bende. Kendimi kaptırıp olmayacak şeyler düşündüm.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.